Hadi bakalım yorumlayalım abi. Kim hatalı, kim hatasız? Ee, her zaman motorcular mı haklı yoksa trafikte de e, araba kullanan şoförler haklı olduğu durumlar oluyor mu ki? Oluyor bu arada.
Ha vurdu, neredeyse vuruyordu lan. Lan lan var ya, zor kaçırdık vallahi. Ha vurdu, neredeyse vuruyordu lan. Lan lan var ya, zor kaçırdık vallahi. Tam vuruyordun ha. <laughs> Tam çarpışıyordunuz. <laughs> Geçmiş olsun.
Niye bu kadar? E...
Lan ne yap? Dur dur amına koyayım, dursana. Dursana. Ne yapıyorsun? Bak bak. Bak bak hala. Üstüme
Troll mü lan bu herif? Troll mü yapıyor?
niye sürüyorsun arabayı? Arabayı sürme sürme. Arabayı sürme sürme. Yürü git.
Bu ne lan?
Artist.
Aynı taksi otuz saniye aralıkta önce beyaz Opel'e sonra da bana kaza yaptıracaktı. İkimize de zor yırttık.
Kamera kayıttaydı zaten.
<laughs> Ya şu kamera kayıttaydı lafına da hastayım ha.
Adam ekmek parasına koşuyor orospunun evladı.
Abi şerefsiz ben bak bir de
He?
Adamı mı gasp et?
Ne oluyor abi ya?
Ya.
Araç vuruyor bir de ya.
Ama ben para vermiyorum, bir de adam vuruyor.
Abi çağır polisi, çağır. Çağırın abi.
Ne oldu abi?
Çağırın şuraya abi.
Çağırın gelsin bakayım buraya.
Tamam abi, sakin ol ya. Tamam.
Çağırın ya abi.
Orospu evladı bir de Allah aşkına küfür ediyor.
Birader bak elli sekiz yaşındayım ben. Amına kodumun oğlu buraya geliyor şey yapıyor bir de burada.
Tamam çağırın gelsin.
Yok polismiş, yok anasının gözüymüş, bir de bana vurdu ya.
Ayıp ya. Milleti gasp edeceğim diye olmaz öyle.
Amına koyayım yoksa.
Yapma ya.
Şey
Ne oldu
Çocuğu devirmişler yalnız.
abi ya? Mevzu nedir?
Adamın arabasına biniyorum, adama para vermiyor, bir de adamı dövüyor.
Para, para vermiyor bir de vuruyor bana ya bak.
Arayın abi, polisi arayın ya.
Sen birader bir zahmet bekleyin beş dakika ya.
Tamam tamam abi, sıkıntı yok, biz buradayız. Sen gidebilirsin abi, biz buradayız. Tamam, sıkıntı yok.
He? Abi bekleyin abi, sizin esnafınız, arkadaşınız ya.
Taksiden gidiyordum ben.
Çocuklarına mı?
Arkadaşınız sizin. Ben yolda geçerken durdum, sizin arkadaşınız.
Şey yok yok.
Ekmeği yani aynı ekmeği paylaşıyorsunuz. Bekleyin polis gelene kadar abi.
Biz bekleriz abi ya. Senin işin varsa sıkıntı yok. Biz
Şimdi taksicilerde şöyle bir durum var. Ben de taksicilerle böyle atıştığım, kavga ettiğim çok oldu. Ee, çoğunlukta da şu cevabı duydum. Ee, biz sabahtan akşama kadar direksiyon sallıyoruz amına koyayım. Abi senin sabahtan akşama kadar direksiyon sallıyor olman, ekmek parası peşinde olman eyvallah başımın üstüne ama bu senin sabır özelliğini kaybedip e, trafik kurallarını çiğnemene sebep vermez abi. Böyle bir hakkın yok. Öyle bir öyle bir dünya yok yani. Aa doğru lan, adam sabahtan beri direksiyon sallıyor. Haklı abi, ne yapsın? Anasını sikti trafiğin. E, deme hakkı yok abi. Kimse kusura bakmasın. Hatta Şaşkın Bakkal'da bir tane bir adamla tartışmıştım. Kavga etmiştim ya, arabalardan inmiştik. Ee, En sağ şeritte bak dönemeç var. Şaşkın Bakkal, Mark Spencer'ın sokağına gireceğiz. altı yedi tane sivil araç arka arkaya duruyoruz. En sağ şeritte sağa döneceğiz. Sıra sıra. Taksicinin biri geldi. Böyle hepimizi solladı. Geçti. Önde tam benim e, sıra bana geldi yani öyle söyleyeyim. Sıranın bana geldiği noktada burnunu içeri soktu. İkinci şeridi işgal ederek. Ben de müsaade etmedim. Bastım gaza. O da bastı. Ondan sonra karşılıklı böyle geldik. Yani ben inat etsem o inat etse çarpışacağız. Ne yapıyorsun dedim. Aynı mevzu oldu. İndi adam babam yaşında. elli altmış yaşında bir adam. Yani bu dayının söylediği gibi kalkıp da e, suçlu da olsa vurmaya, kavga etmeye gerek yok. İndim arabadan, o da indi arabadan. Ne yapıyorsun abi dedim ya, bir açıklar mısın bana? Ne lan dayı dayı geliyorsun bana dedi. Sen buranın dayısı mısın diyor. Ya abicim diyorum. Sen akıllısın da biz mi salağız? Yani sağda bekliyoruz. Niye sollayıp araya giriyorsun? Niye bizi işgal ediyorsun? Ben sabahtan beri ekmek parası için... E amına koyayım bana ne ya? Ne alaka yani? Sen sabahtan beri araba kullanıyorsan kurallara gene uymak zorundasın yani. Bu kadar basit. Boş yapma. Bana mı vuracağım diyor. Bana mı vuracağım diyor. <laughs> Ya abicim dedim sana niye vurayım? Babam yaşında adamsın. Benim babama bir yumruk atsa, devirse, bir şey yapsa, neyse kavga etse ben o çocuğun peşine düşerim yani. Neyse böyle bir anım var. Hepsinin ağzında öyle bir cevap oluyor. Bunu yapmasınlar abi. Bu hoş bir şey değil. Kurallara uyacaksın abi.
Biz bekleriz yani.
Var, ben taksiye gidiyorum, taksi.
Tamam abi biz bekleriz. Sen sen gidebilirsin.
Hay hay YouTube'unuza be.
Biz buradayız.
Adam ekmeğine koşacak, adamı gasp edeceksin ha.
Yok yok biz buradayız.
Yoksa.
Sıkıntı yok yani.
Ha kışkırtıyor evet. Bir de kışkırtma kısmı var yani. Bana mı vuracaksın? Halbuki vurma niyetim yok. Alın alına gelmiş. Bağırışıyoruz. Tabii insanlar araya girdi falan. E, halk da şey yapıyor esnaf da hani abi bu her gün burada bu kavga oluyor. Bu şerit çok tıkanıyor. Soldan hep basıyor taksiciler, acele gitmek istiyorlar. E iyi de abi ben bekliyorum, insanım, sen de insansın. Bu kadar e, zorlama yani.
Dayı var mı yapacak bir şey? Benim acele işim var.
Yok Caddebostan şeyde Şaşkın Bakkal.
Hadi hayırlı işler abi.
Evet. Sabah sabah olaylı bir başlangıç yaşadık.
Bu motorcular biraz olay aramaya çık... Ya biraz bokunu çıkarmadılar mı? Hani sanki ben bu tarz videoda izlerken hep hadi kameramı takayım, reke basayım abi ve bir olay yakalayayım, bir olay yaşayayım. Tribine çok girmeye başladılar. Eskiden böyle değildi. Sonra türediler.
Reklam mı var? Tamam, bekliyorum. Elraenn'in babasını devirecek adam da bulamaz. Oğlum ya benim ta, vay ya niye canım, herkes herkes devirebilir de. Abi yaşı gelmiş adamın, altmış yaşındaki adamın kondisyonu ne olabilir yani? Bir de vurulur mu oğlum? Ayıp. Hani anama bacama karşıma sövüp bana şiddet uygulamaya çalışsa karşılık veririm ama sözlü sataşmada e, küfür yok, bir şey yok. Kaç yaşında adam vurulur mu oğlum? Genelleme yapmasak artık utanır oldum motorcu oldum. Benim babam da motor kullanan bir adamdı yıllarca. Yani genelleme yapmıyorum zaten ama bunu çok zorlayanlar var. Kamerayı rekorda basıp abi hadi bir olay yakalayayım, bir olay bulayım diye gezenler var. YouTube'a içerik çıksın diye, çok izleneyim diye. Ya ben motorcuların en çok şu huyunu sevmiyorum. Biz taşıtız diyorlar. Sonuna kadar hak veriyorum. Bu arada benim bütün arkadaşlarım motor kullanır. Motorcuları çok iyi anlıyorum. Severim de. Çok yardımseverler, dayanışma içerisindeler. Bu çok hoş bir şey. Ama birçok motorcu da e, normal araçmış gibi şeridinde ilerlemeyi beceremiyor. Alışmamışlar. Aralara girmek istiyorlar. Aralardan, şerit ortalarından gidip işte herhangi bir görmeyen veya sollamaya çalışan birine de atar gider yapıyorlar. Madem biz de taşıtız diye bağırıyorsunuz, o zaman normal bir araç şeridinde ortada gitmeye çalışın, devam edin. Taksicilere genelleme yapmayın beyler. Babam da taksici, ayıp oluyor. Doğru. Bu arada genelleme yapmayın. Yani bunlar bin bir türlü örnek var abi. Mis gibi taksiciler, taksi şoförleri de var. Vesaire vesaire. Motorcular linç, linç atacak sana. Yo, bilinçli motorcu benim şu söylediğimden dolayı bana linç atmaz. Niye atsın ya? Doğru bir şey söylüyorum. Biz iki teker üstündeyiz, biz de aracız, bisiklet değiliz biz diye bağırıp çağırıyorsa biri, ben bunu e, söyleyen motorcuyu aralarda zigzag çizerek şerit dışında bastığını görürsem, e kardeşim sen aracım diyorsun ama araç gibi hareket etmiyorsun derim. Her neyse.
Bir sıkıntı mı var abi? Abi sol sinyalini yakma. Bir dakika bir şey diyeceğim. Bir dakika bir şey
Babamdan bile büyük olduğu için saygımı korumaya çalışıyorum fakat beni tehdit ediyor.
diyeceğim. Lan bak kameradasın şu an.
<laughs> Baya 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 saygısını korudu ya.
Dur dur bir dakika.
Bak kameradasın şu an salak. <laughs> Tamam abi. Aksiyon filmi çekmişsin ya. Vay.
Sana niye korna çaldım amca, bir dakika, bir dakika beni
<laughs> Ya.
dinle. Bak saygılı.
Tövbe yarabbim. Dayının gelişi çok iyi ya. Ay.
Bir dakika ben.
Dın.
Sana niye korna çaldım amca, bir dakika, bir dakika beni dinle.
Bir dakika.
Bak saygılı.
Oğlum bu kadar aksiyon dolu müzikler falan konu böyle mi kapandı amına koyayım? Yürüdü o. Bu amcayla da kavga edilmez bu arada. Ayıp yani. Sözlü kavga edersin, tartışırsın. Öndeki ne yapıyor? Ne yapıyorsunuz oğlum? Ara düştü amına koyayım ya. Takla atıyorum. Araba geliyor mu diye kontrol ediyorum. Şimdi motorumda hata var mı diye bakacağım. Hasar var mı falan. Salak arkadaşım iyi.
Nereye geliyorsun ya?
Dur bakalım ne oldu orada? Bak dayı ara sokaktan ilk şeride değil bir de ikinci şeride çıkıyor. Bak görüyor musun? Yok açıktan almış. İkinci ama tabii sıyırmış şeridi.
Nereye geliyorsun ya?
Çünkü önünde park eden bir kırmızı araç daha var. Onu da aşmak istiyor.
Nereye geliyorsun? Beni görerek
<laughs> Seni görüyorum kardeşim. Hani şey yok. Psikolojik olarak senin dikkatini daha... Hani müneccim boku yemiş motorcu biliyor onun gördüğünü.
gelmen daha saçma zaten. Ben şeritteyim ya, nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun?
Ya şimdi burada yani ayna kırmalık bir durum bir yok. Yani abi şimdi ne diyeyim? Topuk yapıyor tabi lan, ne yapsın amına koyayım, arkadaki herif yakalar ya. Şimdi iyi yaptı diyorsunuz da neye göre iyi yaptı diyorsunuz? Ya burada bence çok haklı oldu. Ayna kıracak bir e, durumu yok yani. Mustang de güzelmiş. Çünkü ayna kırmaları kahramanlık olarak gösterdi birçok e, yabancı kişi. E, ben bazı videolarda izlediğim zaman böyle ayna kıran motorculara denk gelmiştim. İçimin yağları erimişti bu arada. Yani o konuda hiçbir şey söylemiyorum. Ama bu ayna kırmalık bir olay değil. Bu biraz şova kaçmış.
Evet, kavga oluyor. Ay senin ben var ya. Abi kavgaya gerek yok bak, içeride hanımım var, gerek yok. Tamam boş ver abi, gerek yok.
Geç karşıya da bekleyeceğim oğlum, geç.
Tamam. Abi gerek yok, boş ver.
Helal olsun ama bak engelledi.
Bak içeride kızım var, şeyim var, boş ver, hiç gerek yok, devam et. Boş ver ya, böyle tak, takmaya değmez, taktıkça boş ver.
Aynen bak buradaki beş dakikalık bir kavga yüzünden e, bu kız korkacak, bu adamın canı belki yanacak, o adamın canı yanacak. Yani öyle trafikteysiniz, bilmem neysiniz, eskisi gibi böyle inip de delikanlılık, erkeklik yapmayın, gerek yok. Bokta bok yoluna gitme denilen şey var ya bu işte. Bilemezsin ki öndekinin nasıl bir adam olduğunu. Bilemezsin ki arkadakinin nasıl bir adam olduğunu. Yani gerek yok. Bak.
Sıkıntı sana sıkıntı.
Devam et dayı sen de ya.
<laughs> İyi motorcu inip demiyormuş. Lan az önce adamla kavga eden sen değil miydin? Kavga etmedim ben. İndim tartıştım adamla. Dedim ki yaptığın yanlış. Yanlış veya değil, sen dayı mısın dedi bana. Tamam abi dedim, helal olsun.
Abi bak korkmalar normal. Boş ver sen devam et. Kim bilir ne, boş ver ya. Gerek yok. Dayı sen de devam et, boş ver.
Polis geliyor, polis, polis.
Tamam devam et sen, boş ver.
Ha o da arkadaki küfür etti diye polis çağırmış, onu bekliyor. Aha dayanamadı dayanamadı.
Bak. Bak abi. Arabada arabada eşi var, şeyi var. Dur tamam.
Amına koyayım. on beş dakikadır arabada bekliyorsun. Sireni duydun. Atak modu hemen. Anında atak modu ha. Bak polis geliyor, gelme lan ha. <laughs> Amına koydum, niye insana daha önceden? Abi inanılmaz bir milletiz ya. İnanılmazız abi. Sireni duyduğu gibi adam aksiyona girdi ya.
Arabada arabada eşi var, şeyi var. Dur tamam.
Polis geliyor, polis.
Abi.
Ya tiyatro gibi milletiz ya.
Bak. Bak arabada.
Oo. Boyuna saldırıyor.
Arkadaşlar bir sorun varsa hallolur ya.
<laughs>
Araba senin. Ne sıkıntı ne ya? Küfür ediyor ya. Pezevenk diyorlar. Ne pezevenk?
Ya ben başka ülkede yaşayamam ya. Ben gerçekten başka ülkede yaşayamam amına koyayım. Ya sen de kapat şu motoru ha.
Küfür ediyor koskoca yaşından ya.
Ah, dur ben geçeyim de bana çarpma.
Ne oldu lan? Kör olduk.
Oha! Öyle bir sola kırma yok da. Öndeki beyaz araç e, geldiğimi göre göre bulunduğu şeride geç, giriyor, şeride geç gidiyor. Sağımdaki bayan sürücünün bir hatası yok zannettim ama o da sağdan gelerek beni sıkıştırmış. Hava yağmurlu, yerler ıslak, hafif fren. Bu arada evet, yağmurda hem frenler tutmuyor abi hem de e, etrafı göremiyorsun, seçemiyorsun. Ama biz bu görüntüden anlayamayız.
So great for my city, I'm the realest one.
Az önce izlediğimiz çok iyiydi ama ya. Bakayım bir dakika. Yayın G G mi? Ne oldu lan yayına? Bir tane daha dur bakayım. Propiyer yüz bit yollamış. Polisin girişi mükemmel. Değil mi? Tam bir film girişi. Folyo yirmi iki beş lira yollamış. Çok sempatiksin. İhtiyar başarılar. <laughs> Allah razı olsun kardeşim. Teşekkürler.